Like pieces of a puzzle without each other. We're in trouble, trouble. Hey, I will always stay.
Austin'in şimdiye kadar dönmesi gerekirdi. Onu arasak iyi olur.
Ah. Alo Austin. Ne? Hayır benim Des. Austin'i bulmaya çalışıyorum da.
Dez, kendi kendine konuşuyorsun. Austin sahneye çıkmadan önce telefonunu sana vermişti.
Aa. Dinle, seni sonra arayabilir miyim? Evet tabii.
Austin hemen buraya gelse iyi olur. Milyonlarca hayranını programın sonunda burada canlı şarkı söyleyeceğine söz verdim.
Bakın, ben sadece onun menajeriyim. Saat kaçta nerede olacağının kararını ben veremem. Hayır, aslında benim yapmam gereken bu. Şimdi onu aramaya gidiyorum.
Ve bu da yedi numaraydı. Birlikte daha iyi. Şimdi daha iyisi ne olurdu biliyor musunuz? Austin Moon'un programımda olması. Çünkü gelmeye söz verdi. Şimdi sırada altı numara var. Çifte şans.
Flip a switch, turn on the lightning, get it right, show 'em how it's done. Free it up, no matter how you dress that song, girl, you know you got a number one. Go with it, you got 'em where you want 'em. Drop the beat, they need to hear your sound. Play it up, it's coming down to you right now. They wanna know, know, know your name, name, name. They want the girl, girl, girl with game, game, game. And when they look, look, look your way, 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 you gotta make, make, make 'em do a double take. Make 'em do a double take.
<clears throat> Brooke iyidir, Brooke harikadır. Herkes ona bayılır. Nasıl oldu ha?
Aa, nefret ettim. Ama yine de devam et. Çünkü çok yeteneklisin.
Ah, hadi artık Brooke. Kapı tokmağını ver bana.
Ah, sana söyledim. Şarkım bitene kadar buradan hiçbir yere gidemezsin sen.
Austin, sen burada...
Sakın kapatma! Ah, kapıyı.